Ben kısa ve milli takım etkinliği yapıyoruz ve bakalım başımıza neler gelecek. Ve yanımda da sesli de Bera ve Mera, Bera Mera var.
Bari selamünaleyküm.
<laughs> Mera kim oğlum? Murat var. Hadi bakalım. Aga bu arada videonun şimdi kaç maç yaptık? İkisinde de berabere kaldık. Aha.
Aa,
Oo, kiralık katılan oyuncu.
bir de kanka ilk maçı yener, bu maçı yenersen 50 eFootball parası veriyor.
Oo, çok iyi abi. Maça git diyoruz o zaman. Lan! <laughs>
<laughs>
Oh.
The most accurate pass.
Ya oğlum ne oluyor abi?
Nice bit of skill. He's away.
Hop hayırdır lan?
That is expertly dealt with.
Aha yedik.
Can he finish?
Oy!
Evet çok aha.
Stop.
Pes.
Oyun çok gerçekçi bu arada.
Wasn't easy. It's quite a show he's putting on here.
Oyunda da defans saçma sapan hatalar yapıyor.
This is excellent work.
<laughs> Oğlum otomatik gitse ya topa.
Şuna bakma.
And we have our very first corner.
Neyse bak alışacağız abi geri.
Çalhanoğlu plays it short.
Oha yerden abi.
Real chance!
Oy! Kaleci.
Oh, what a wonderful stop! Well, as tests go, Peter, the keeper has just received an A-plus grade.
Biz topu nasıl uzaklaştır? Aha.
Kalede Mert var değil mi?
Hı-hı.
So
Gönderdim abi.
Aga ben oynarken Altay vardı var ya, Altay hiç o gerçekteki gibi değil.
counter quickly here. Çalhanoğlu has been included in the starting lineup.
Gönderiyoruz abi. İndir.
Does he have a key role to play here, Jim?
Altay çok iyi oyunda.
Ya kanka en iyisi Arda Güler.
He's got such lovely technique, and his opponents are going to have
<laughs> Arda Güler'in stat
Aa herif şimdi dans edecek izle.
to be really careful if he gets on the ball in the final third.
<laughs>
He can really split a defence with those
yok. Bence bilmiyor.
Ya benim diyorum lan.
incisive passes, and forwards might be in for a good
Verdim abi.
Emo'yu da ben öğrettim bu arada onu.
time here.
Ya oğlum onu hiçbir şey mi
Yes,
Oha hocam faul.
yok?
pass is intercepted.
Her türlü.
Nice interception. His
Lan herif
Yani
positioning is...
top geçmiyor.
sen de niye Serdar Dursun gibi adamların içinden geçmeye çalışıyorsun?
Now it's Fornal. He's through.
<laughs>
<laughs> Sağından solundan git.
Aga o zaman kayayım mı? Hop.
Kay aga.
What a...
Kaydım abi.
<laughs> Aga Ferdi çok iyi topların arasına giriyor. Ha.
Oha. Herif yattı kanka.
They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Topun yanına koşuyor herif. Aha yedik.
Aha yedik.
Hop hayırdır lan siz yedik. Yemiyoruz oğlum biz hayırdır.
Yeah, that's top defending in preventing him turning, which can open up many
Verdim abi.
Türkiye'den gol yiyen ilk Türkiye.
possibilities.
<laughs>
<laughs>
Oh, he's done very well to cut that back.
Hop.
Played back in.
Hayda. Ne?
He's not played the ball, that's a foul.
Ne oldu abi?
And he is going into
Altay
Hasar verdin ne?
the book.
o ne?
Ne oldu oğlum öyle?
Ne alaka?
<laughs>
Ne yaptın ki aga?
Oha geçti oğlum herif.
Aa ya, eyvallah kardeşim.
Roberto. <laughs> Eyvallah.
Well, that pass isn't the best.
Ya oğlum top geçmiyor.
Herif
Bak oyuncu nasıl değiştireceğiz oğlum biz?
Good running, strong and purposeful.
pas verdi sana.
Could have been dangerous, but it came to nothing.
Helal kaleci. Dikiyoruz abi. İndir onu.
Pes verdi.
Hop.
Under. He's had a fair tumble under that challenge.
Oha!
Bir gol.
Ya bize sarı kart veriyor mu niye vermiyor böyle? Diktim abi.
Kupchu. The most accurate pass.
Gönderdim abi. Hadi ya.
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Aha çıktı. <laughs> Taç oldu abi.
Belki birazcık.
Looking for the runner. Gets his pass away.
Lan yemeyelim. Hop.
And that's the end of that. It all started well enough.
Verdim abi.
Sends it forward.
Hadi ya. Lan yemeyelim. Verelim.
Under. That's a shade optimistic.
Vurdum.
Moved on forwards.
Bitch mentalite.
He's hit it long, but astray.
Biç mentalite.
Bitch mentalite. You crush my heart, honey, it's calling I just for you.
No, he wasn't going to let him past.
Böyle şibidi dom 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 yes yes.
Aktürkoğlu.
Skibidi tuvalet.
<laughs> Bir tane.
Sends it crossfield.
O çok güzel gidiyoruz. Haydi.
Oh, he couldn't quite make it.
Ne? Ya oğlum.
Ben çıkmadım.
Well, both sides might have to settle
O kişi çıkmıştır. Veya Efe.
Abi.
for a draw here, although there's still a... Oh, they could be caught
Lan.
Acıktım.
here. And it's Çalhanoğlu.
Yemeyelim onu lütfen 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 lütfen.
Yani
Bit of a communication breakdown there, it seems.
yedin, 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 yedin.
Yedik kanka.
Gol.
<gasps>
Olu! Oh, he's got a sight here. You wonder if that's it now, but there may be one more
E ne oldu?
Gördün mü?
opportunity, Peter, for a late here.
Ben göremedim.
Gördüm.
Beni gördün mü?
Ben gördüm.
<laughs> Ya herif gole gidiyordu kanka.
Bomboş.
Şut çekme tuşunu unuttu.
Söyüncü.
Dribbling'le dışarı çıktı ya. <laughs> O neydi oğlum öyle?
Ne oldu?
Ama bak
Kanka şey.
Interception.
kaleciye çalım attı. Yani kaleciden topu aldı, tamam mı?
And he's intervened well there.
Söyle.
Played out towards the right wing.
Söyle.
Bu maç bitti ya.
90 minutes up, and we will be back for extra time. Well,
Oğlum 1-0
Ekstra time var buna.
a fair reflection of what we've seen. The game's been vibrant.
1-0 olması lazım lan bunun.
I think the atmosphere has remained buoyant, and each of the scorelines has stepped into line.
He harbi lan. Herif şut çekme tuşunu unuttu gene orada.
So all square.
Zor ya.
We need a winner, and we will be back for extra time.
Zor aralığın daha zortu oldu kanka.
Helal.
And the action has already restarted.
Oha. İndir abi. Çok iyi gidiyoruz.
Clean O1. Clean O1.
Verdim abi ne?
Of.
There's nothing more infuriating for a fan than
Passing no 1.
O?
seeing passing without penetration.
Ver abi.
They're just stuck in a rut.
Oha. Kaydım abi kaleciye. İndir onu.
Abi.
Hop.
Çalhanoğlu
Bir daha ver. Hadi.
threads one in.
Gidiyoruz.
Now,
Penaltıları kalıyor.
Lan nereye gidiyorsun?
Ama
it's a pretty loose pass.
Herifin laga bak abi. Aha.
And no, that is pretty much the
Verdim abi.
aga bir hak
end of that.
Oo, faul hocam.
Of. Baka, Yuvaymo.
Vurdum abi.
Diyorsun.
Hadi. Hadi be.
That's got him rattled.
dalga
Ne yapayım?
Az daha olacaktı lan gol.
geçiyor.
He?
Oy!
Back into the middle.
İyi lan.
Hadi indir oğlum.
Oh, he'll be annoyed with himself for not getting there.
Ah be. Verdim abi hadi. Ya oğlum nereye gidiyorsun?
And he with a head to it.
Aldım abi. Hadi.
Evine. Oha, dudak çikolatanı uzaklaştırma.
Aha. Açtım içeri.
There's the shot!
Vurdu. Hadi be.
Ben izlemeye bırakıyorum.
And that is wildly off target.
Niye?
İzlemem
Ben izliyorum.
Oh, I'm not sure what he had in mind,
çok az
Emo ben izliyorum.
and I don't think he knew either.
Tamam. İndir abi, indir indir indir. Hop.
The best distribution from the keeper.
Penaltılar oluyor mu?
Oluyor. Aha. Verdim abi. Ne? O nasıl vermek oğlum?
oluyor.
Pass away.
Hadi. Hadi be oğlum. Lag'dan göremiyoruz abi gene.
Hile.
Aha. Ne?
Kafa vur.
İndirsene oğlum.
Por favor.
Helal.
Oh, good spread.
Helal. Açtım abi.
Rakip virgül.
<laughs> Ayarlı seçiyor.
And that's it for the first
Ne?
Ve maç bitti.
of extra time.
Om olan.
And it is. Oh, no joy this time.
<laughs>
Gently done.
Dikiyoruz abi, indir.
Well, yet another interception
Oha.
Ne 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 ne.
and a show of anticipation to be commended.
Ha kestik onu. Yürü.
Gel gel.
Verdim.
Uf, pasa bak.
So, what can they make of this?
Ha.
Aradan gir.
Oha hocam. Faul yok mu?
Now it's Tosun.
Ver şu topu.
Emo şimdi penaltı kullanmayı bilmiyorsun.
He is through here.
Emo onu nasıl yapacaksın?
<laughs>
Trying to squeeze that one through.
Of.
Oğlum pes normal PES'teki gibi la, ben oynadım bunu. Pes.
O ne oluyor abi?
Oyunu çöktü.
Sakatlık riski.
Merih Demir.
Ana herif. Tam meritlemeler sakatlansın kardeşim.
<laughs> Ya oğlum.
<laughs>
Adamın sakatlanmasına gözmüyor.
Ya. Aha.
Forwards and with intent.
Oo hocam offside yok mu?
Tosun. He's got away.
Merih Demiral sakatlansın kardeşim.
Oh,
Ver şu topu.
Baksana koşmuyor adam.
sweet feet. Cross to the back post.
<laughs> Golü gördün mü?
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
S Kılıçsoy. Gitti kanka. Oğlum 120'de zaten.
Ne maç bitti. Hı? Oha. Ne oluyor oğlum?
Not the best distribution from the keeper. And the
Evet.
Oo.
Herif şut çekmeyi çözdü.
Save by Çakir.
Oğlum,
<laughs>
Oh, denied brilliantly.
Oha, hepsi çekmeyi çözdü.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
Allah'tan kalecimiz adamsın kanka.
His reflexes were ultra sharp.
Daha kim olduğunu bilmiyor.
kalede Mert mi var?
Yok Uğurcan Çakır.
Yok.
Oy.
Decent enough try. Yeah, it's good movement, though.
Aa, Cenk <laughs> Tosun imana geldi.
Bit unlucky he couldn't actually steer it goalwards.
<laughs>
Dik abi bak havadan lütfen. Heh.
Now, excellent challenge there, uncompromising.
Emo lütfen dediyse akan sular durur evlat.
Adamsın. Lan bir uzatmaya gitmeden bir gol atalım ya hadi. Lan yemeyelim.
And he's lost
Lan yiyoruz.
Gelelim, gelelim.
Oy.
close to this.
Penaltı, oğlum penaltılarda hepsini kaçırdığını düşünsene Emo.
Yok oğlum yeneceğiz penaltılarda.
Biraz sabır diyelim.
Lan oğlum ne oluyor? Hadi hocam bitirme. Oha.
He's shifting through the gears here.
Hocam bitir. Hocam bitir. Hocam bitir.
Kahveci. Oh, that's a cracking ball.
Hocam bitir.
Too quick for defence and keeper.
Allah'tan vuramadı. Hocam bitir.
Abi bitir artık.
İşte bu.
And there will be penalties.
Penaltılar. Penaltılar.
Yeah, and obviously well played for winning it in extra time.
Bir de gitmiyormuş penaltılara, bitiriyormuş.
It's often the opposite.
Bakayım. Ana su molası yok bu sefer oğlum.
So it comes down to this, a final rallying cry, and then it's
<laughs>
Rakip virgül ayarları seçiyor nokta.
from the spot.
Hı hı. Böyle siz söyleyin köşeleri, tamam mı?
E? Bak şeyleri ben söyleyeceğim, kalecileri. Ok da ok.
Tamam şutları da Murat söylesin.
TMM.
Aa ilk biz vuruyoruz.
Right on the edge.
Murat'ı söyle.
All a moment.
Tamam. Tamam.
Nereye abi?
Bak kendim atarken çok
It is so important to score the first one.
iyi biliyorum. İnşallah bu da olabilir. Sağ.
Sağ mı?
Ha.
Nasıl yön veriyoruz abi?
<laughs>
<laughs> Neyse vurdum abi.
Hangi şu
Hem ortaya vurdun.
Hadi bismillah. Vurdum abi.
Ortaya vurdun kanka.
Puts that one up.
Al sana orta.
Al sağa vurmuş.
Penalty, completely wrong keeper.
ben söylüyorum. Ben söylüyorum.
Söyle abi. Şimdi bütün
Bek.
Aga nasıl ters köşe yaptım?
tuşlara spam atacağız.
Tosun with eyes on the prize.
Söyle abi.
Sol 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 sol.
Lan hep sen söyle.
No, he hasn't scored.
Kaçırdı herif.
<laughs> Tribüne atma seçeneğini kullandım.
Turkey with this chance to put two clear.
Murat'ı söyle.
Orta.
Orta orta.
Orta.
Orta mı? Salladım.
Hı hı.
Two to the...
Aga arkadaki yazıya bak.
Gol 2'de 2. Arda Güler.
Arkadaki yazıya bak. Çok sevdik kanka.
Turkey can't afford to miss another one.
<laughs> Bana söyle.
Yazıyor kanka.
Sağ sağ sağ.
Bak.
I thought he did really well to hold his nerve then and score that penalty.
Aga be.
Ne oldu lan? Ekran gitti. O
Ortaya attı.
<laughs>
lan attı lan.
Murat söyle.
This to double their advantage.
Nereye abi Murat?
Sol. Sol.
Kaleci de sola atlayacak, bak sana söyleyeyim.
Evet.
And the lead is two.
Oy! <laughs> Fake attık abi.
Evet.
Bu arada sola atmıştım.
Ben söyleyeyim mi bir dahakine şutu?
Bana fake attı.
Leading by two
Söyle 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 böyle.
La sağ sağ.
Oh, he's hit it.
<laughs> Yine tribüne gönderme seçeneğini kullandı.
It's a technical not a
Dedim ama sağ dedim, sağ vurdun.
Şimdi ne? Şimdi ne?
He this to win it.
Herife bak, kaleciye
Hayır.
Bu arada sağ sağ at
bakalım. Sola
Sola yok.
bence. Çek.
Sağ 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 sağ.
Sola atacağım. Sağ mı?
Bu arada sola atlayacak.
Sağ sağ sağ.
Fake atacak.
Sağ
Hmm. İşte bu.
La
He delivers!
sağ at.
Turkey have
Böyle
Yendik.
the perfect outcome in this most pressured of games.
sola atacak.
How do you sum up what
Evet evet
Yo, sağ atladı ama sağ
la.
sağ.
attık.
Really deserve a lot of credit for what I'm sure would be a real confidence-boosting win.
Girdi gene. Huh, yendik lan. Arkadaşlar.